Birlikte Hello Neighbor bunu oynuyoruz uzun zaman sonra. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. 80 abone olma hayallerim var arkadaşlar. Uzun zaman sonra bu oyunu oynuyorum. 80 abone olursak sevinirim, biz buraya geçelim arkadaşlar. Koş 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 koş. Haydi. Gidelim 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 gidelim. Topumuz orada arkadaşlar. Biz buraları geçelim. Gel lan. Evet. Başlıyoruz. Komşu. Neredesin lan? Neredesin? Neredesin? Hey. Wilson. Arkadaşlar adı Wilson'muş. Allah! Allah! Aa! Gel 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 gel. Oo, bir fake. Zıpla. Artık sen buraya kadar gelebiliyor musun yaşlı? Oyun hareket etmiyor. Grafiği çok kötü. Ulan geliyor geliyor. Ben sana bir kutu atarım. Hele ben bir sana kutu atarım. Oha, bug'a girmiş. Aa! Ben de sana, sen bana tutkal atarsın değil mi? Allah kahretsin, ben grafiklerden çıkayım ya. Zar zor hareket ediyor. Şşt şşt şşt. Dur. <laughs> Aa! Gel gel gel. Arkadaşlar biz böyle saklanabiliriz. Ey! Neyse arkadaşlar. Delikanlı adam gibi oynayacağım. Böyle. Selamünaleyküm komşu. Yine ne iplerin peşindesin? Ulan uyuyor mu? İyi. Orla işine tüküreyim. Seni döverim ulan. Döverim ulan. Gel lan. Üstünde bile atlarım. Göbeğini ezerim ama. Alta niye girdim ben? Çıkmak istiyorum. Heh. Şimdi ben senin o kafanı ezeyim. Gel lan. Aa! Oyun dondu. <laughs> Oyun dondu, çekmiyor. Gir. Yeter! Lan ya bıktık artık senden, Allah belanı versin sıçtım. Oğlum senin ben oynayacağım.
Neredesin lan? Ananı. Allah kahretsin. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Dat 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 dat. Ben sana vallahi kızdıracağım. Evinin her tarafında ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Çöp tenekesi atıyoruz. Neden? Arkadaşlar bugün yine altımıza edeceğiz herhalde. Görüşürüz. Ni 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 ni. Hey! Koş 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 koş. Sola dön. Üçkağıtçıya bak. E ne yapacaksın? E ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Doğru, ben niye hareket etmiyorum? Çitedeymişim. Vay hain. Oğlum bir dön dön artık dön. İn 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 in. İnsene. Allah kahretsin. Keriz. Kerizo. İyi. Kendini bir şey zannediyor. Hop. Bir zıplayış, ikinci zıplayış, üçüncü zıplayış. Bok gibi. Senin ben... Oğlum bir dengene dur dengene. Senin ben... Gel gel, sanki yakalayacak. Sanki yakalayacak. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Korkak köpek ya. Korkak. Biz böyle nice çocuk, nice adamlar gördük. Korkmuyorlar. Tırmanıyorlar. Aa benim topum orada. Canım topum. Vay kurban olurum sana. Senin ben. Allah şunu. Ben yokum, ben yokum. Lan bir şey atmadım daha sana, sen niye öyle yapıyorsun? Gel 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 gel. Gel. Gel gel küçük küçük.
Evet. Tuzak var. Tuzak var arkadaşlar. Neymiş? Seni evdeki tüm televizyonlardan alacağım komşu. Küm. Jangırt. Aa, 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 aa. Abi bir şey yapmadım abi. Abi ben sadece televizyonunu. Geçen bölüm uçmuştun oğlum. Oyun dondu. Oyun. Senin ben Allah belanı. Gel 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 gel. Çöp kutusunu eve taşıyoruz. Alıyoruz. Banyo yapıyor. Banyo yapıyor. Yakaladım seni. Yakaladım seni. Ay! Aa! Bunu alalım. <laughs> Bir şey öyle diyor hala. Aa, aa. Tamam. Tamam. Nereye gidiyorsun lan sen? Nereye gidiyorsun lan? Dü dü dü. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Gel lan. Attım gitti. Atamadım. Arkadaşlar biraz da reklam gelecek. Kamu spotu. Allah bu yanında. Senin ben ya Allah belanı versin. Senin ben Allah belanı versin. Yürü git, yürü git. Senin ben Allah belanı versin. Senin ben Allah belanı versin. Mükemmel bir atlayış. Gel gel güzelim gel. Ben sana aşığım. Ne diyorum lan ben? O bir fake. İçeri dal tezgah lan bu. FBI FBI. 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 FBI aldı içeri oğlum. Tuvalette bekleyeceğiz. FBI tuvalette bekler. Bir de FBI tuvalette beklemeden yapamaz. Harbiden duş alıyormuş ha. FBI FBI. Dur bizi. Oğlum bir.
Oy, dik durdu. Ben şimdi bir şangırt yapacağım. Gelecek şimdi o buraya. FBI var, FBI. FBI var. Hello neighbor. Suçlusu yakaladım. Gel lan. O kutumu bulacağım. Canım çöp kutu. Abi özür dilerim. Sadece çöp kutumu alacağım. Abi, abi. İçeri gir. İçeri gir. Geç, geç, geç. Lan. Gel, gel. Dört kağıtçı. Hah. Uh. Ebe. Abi, abi yapma. Abi bak döverim. O televizyon kumandası bir alırım. Öyle özgüvenli olmayacak kendini. Ben o çöp kutumu alacağım. Gel. Bir dok kafama düştü ya. Reklam senin ben Allah belanı versin. Şimdiden gireceğim biliyorum bunu. Brownie yok Eroni.
Mutluluk bu işte.
Mutluluk. Allah'ım vallahi ağzım bozacak. Komşu komşu, where are you? How old are you? Fatih ne diyor? Gelemiyor mu? Örümcek korktun mu? Bidonumu almadan olmaz. Bidon. Canım çöp kutum neredesin? Çöp kutu. Çöp kutum. Helal. Gir gir gir. Görüşürüz. O ne lan? Tekrar çöp kutum. Ah, Allah abi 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 abi. Şu anda 1015 kere ölüyorum. Eve birinci girişim. Uyumasında büyümesin, ninni. Tıpış tıpış yürümesin. Annesi babası Allah belasını versin. Şişko Wilson diri diri. Ben şimdi onun kafana atacağım uyandığında. Uyan, günaydın şakası. Uyan be sen de be. Uykucu Wilson. Günaydın. Abi. Alayım bunu. Ver lan. Ver lan artık onu. Ver artık.
O çöp kutumu alacağım. Senin ben Allah belanı versin ya. Uyumasın da büyümesin. Atla. İçeri dal. Dışarı al. Hazır ol. Canım çöp kutum nasıl da yıkanmış. Sinekler onu kovalayamayacak artık. Lan niye buraya gidiyorsun, duş alıyorsun, yeter. Bu kadar banyo yeter. İçeri girsene. Gittim mi lan? Gitmemiş senin ben. Görüşürüz. Şimdi bunu Wilson'ın kafasına açacağım. Sulu sulu. Şifa. Tamam. İyice bir şımardık. Gel gel. Gözüme girdi ya. Gözüme girdi. Yeter! Ana çöp kutum. Canım çöp kutum. Yıkamış tertemiz. Gel lan! Gel lan! Hop ha ha. Abo abo abi, bir şey yapmadım ben. Sadece evini gezecektim. Kalite kontrol yapacaktım abi. Kalite kontrol yemeklerde oluyordu lan. Lambayı bir açalım, israf olsun. Aa, aa. Açıl lan. Açıl lan. Açılmıyor. Açıl. Açıl lan. Burnumla dokundum ha. Burnumla dokununca açılıyormuş. Şimdi son. Son şey artık. Son kez eve dalıyorum komşu. Son kez. Çık lan. Hayır. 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 Uy, uy, uy. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.